Selin bak artık iş çığırından çıkıyor. Volkan Kubi ile benden şüphelenmeye başladı ya. Ayrıca da ben mecbur muyum ya Kubi ile vakit geçirmeye? Allah Allah, ne bu be?
Kızım bak birazcık daha dayan ya. Ne olur ya. Bak ben alıştıra alıştıra söyleyeceğim. Ya bir sakin ol, ne gıcıksın ya sen. Niye idare edemiyorsun beni? Bak daha çocuk yeni radyolara göndermiş şarkısını kızım ya. Bir keşfedilsin, bir bilinsin hemen söyleyeceğim. Söz veriyorum. Yani o başarı ve şöhret sarhoşluğundayken daha kolay atlatır Aslı.
Ha bir dakika, yani senin Kubi ile evleneceğini Volkan'a söylemek için Volkan'ın şarkısının radyoda çalınmasını mı bekleyeceğiz?
Cem duyacak.
Ay hiçbir şey anlatmıyor ki bu kız bana. Cem'i de seviyor diye biliyorum ama.
Ya anne ben fena şüpheleniyorum ya. Bu Kubilay var ya, yılların playboyu herif ya. Kandırmış olabilir Aslı'yı.
Ay başımıza gelenler. Ay söyleme öyle, vallahi babası duyarsa öldürür.
Önce ben öldürürüm. Namus cinayeti.
Saçmalama evladım, gönül bu. Kapılmış olabilir yani de. Ah ah ah, ne yapacağız şimdi? Öbür tarafın annesi babasıyla da çok içli dışlı olduk. Ne deriz biz insanlara?
Kader mahkumuyuz dersin anne. Evlatlarımdan biri mezara, biri de hapse girdi dersin.
Aslı? Pazartesi akşamı neredeydin?
Niye ilgileniyorsun ki bu kadar?
Evde miydin değil miydin onu merak ettim.
Evdeydim. Sonra çıktım bir ara, döndüm.
Aa, nereye gittin?
Niye Cem? Ben yanında olmayınca kızlar beğenmiyor mu seni?
Ne demek o?
Hiç sen anladın ne demek o da. Yok bir şey tamam da niye beni sorguya çekiyorsun Cem, anlamıyorum ya. Herkes başkasını kendisi gibi bilirmiş.
Neredeydin?
Ay Cem tamam artık. Aa öf. Bazı şeyleri sorma ya. Evdeydim. Tamam evdeydim.
Peki dün akşam niye konuşamadın benimle?
Müsait değildim Cem.
Efendim?
Cem. Ha merhaba Volkan ben. Aslı yanındaysa çaktırma. Seninle özel bir şey konuşacağım. Acil, ciddi bir konu.
Evet, ne hakkındaydı?
Namus meselesi. Aslı ile ilgili. Kardeşimin bazı yanlış hareketlerini görüyorum Cem. İnşallah yanlış anlıyorumdur. Bizim kitabımızda böyle şeyler yazmaz çünkü. Bak nikahı uzattığınız böyle oldu ha. Gel hemen buraya konuşalım.
Tamam, geliyorum.
Sen ne diyorsun Volkan? Kubilay mı?
Abi kesin bir şey yok ortada ama herifin niyeti iyi değil yani. Yani Aslı bir şey yapmıyorsa da herif art niyetli.
Aslı bir şey yapmıyorsa da ne demek lan? Bir şey mi yapıyor lan Aslı?
Lanlı falan konuşma lan bana. Aa, yapmıyordur herhalde, ne bileyim. Ben kardeşimi tanırım zaten. Ama Kubilay bu. Yani niyeti bozuk gibi geldi bana. Kahveye maviye geliyor, böyle bir şeyler bize ima etmeye çalışıyor. Kıllandım yani.
Bana bak, Aslı'yı pazartesi akşamı ocak başında görmüşler. Seninle mi gitti?
Hayır, Kubilay'la gitti. Sana söylemek istemedim.
Hakim olsana lan kız kardeşine. Ne izin veriyorsun o hıyarla gidip ocak başında yemek yemesine?
Lanlı falan konuşma dedim uzun. Esas sen hakim olsaydın kız kardeşime. Nişanlına hakim olabildin mi? Ne yaptın da kız ilişkiden soğudu demek ki.
Öldürürüm lan ben o Kubilay'ı! Öldürürüm lan o hıyarı ben!
Bağırma lan, rezil oluyoruz el aleme. Celalleme, daha ortada bir şey yok diyorum ya. Her şeyin iyi ihtimalini düşünmek lazım. Belki üç dört kişi plan yaptılar ocak başına gitmek için. Sonradan diğer arkadaşları gelmedi de bunlar öyle baş başa kaldılar gibi oldu. Veya ne bileyim işte belki adam gayet iyi niyetli, dostane bir mevzuyu düşünerekten geldi bize kahve içmeye. Belki benim şarkım radyolarda çalacak en yakın zamanda. Yani hep iyi ihtimalleri düşünmek lazım.
Ne saçmalıyorsun be, ne şarkısı?
Ya söyledik ya işte, en iyi ihtimalleri düşünüyorum.
Tamam o zaman. Ben bu akşam size geleceğim, Aslı'yla yüzleşeceğim, tamam mı? Vallahi yoksa ortalığı dağıtırım ha.
Dur ulan, ben varken sen ortalığı falan dağıtamazsın. Ciddi bir şey varsa ben hesabını görürüm zaten.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa Yakası.